Evet, merhabalar. Maşallah evde çık çık bitmiyor. Evet, haftanın ilk gününe geldik.
Evet.
Gayet enerjik ve heyecanlıyız.
Evet.
Ayşe hazır mısın?
Hazırım, bomba gibi.
Acaba nasıl bir ev çıkacak?
Hiç bilmiyorum.
Vallahi evin ortası böyleyse salonlu, mutfağı, banyoyu düşünemiyorum.
<laughs> Aynen. Vasat gözüküyor ama
İzlerken hep diyorsun ki burada gerçekten yaşıyorlar mı? Yok işte bu evler gerçek mi diye düşünüyor musun?
ortada. Demek ki gerçekmiş.
Gördüğün gibi gerçek.
Aynen öyle.
Evet, nereden başlıyoruz?
<laughs> Nereden başlayalım?
İstediğiniz yerden.
Mutfaktan.
Mutfak.
Aynen.
Yağlı. Burası mı? Evet.
Aa! Aa!
Ayşe bak.
Ayşe Fatma Hayriye.
Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye.
Haydi çifte telliye.
Haydi çifte telli, tam çiftçi tellilik yer. Bak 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 bak.
Oh, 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 oh. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Ama yağ yok, şaşırdım.
Aynen, yağ yok.
Aspiratörün paslı.
Aynen eski.
Yani kir var. Kir var, bir de eskilik var ama yağ yok.
Kir var.
Yağ olmaması güzel, en azından telle o kadar uğraşmamıza gerek yok.
Örümcek ağ var çok.
Kombinin üstü kötü.
Aynen, kombinin üstü kötü.
Buzdolabına bakalım.
Burası kötü. Buzdolabı.
Oy bismillah bak.
Oh. Oo, buzdolabının içi boş.
İçi boş ama lastikleri kötü.
Aynen, bunun içini bir çıkıp yıkanması gerekiyor. Kremlenmesi gerekiyor.
Oo, buzluğu hiç açma, içinde markalar da var, bırak.
Oh. Aynen, açmayalım buzluğun içini.
Kötü ama bayağı kötü bu da.
Bunun üstü ama buzlu.
Buzluğunu elleyemiyoruz ancak şu kısmını alacağız, evet.
Sadece ben şu kısımları şöyle, aynen lastikleri, şuraları aşırı hızlıdır.
Çerçevelerini. Elin hızlı mı kız?
5 dakika oturmam.
Aşırı hızlı da 5 dakika oturma.
Televizyonu bile yani ayakta izlerim. O derece.
Aa, peki böyle şimdi bazıları hızlıdır ama böyle yalap şalap hızlı hızlı yapar, öyle değil.
Aynen. Hayır, kesinlikle öyle değil ve çok düzenliyimdir. Yani şunu şuraya koyduysam, biri bunu buraya aldıysa bir onu anlarım. Evime birisi el değdirdi. <laughs> Eşim çok çekiyor ben.
Ha.
Ayşe Hanım, sevdiğiniz diziyi bile ayakta mı izliyorsunuz?
Evet.
Kız dünyayı bir kere geldin, az daha otur da uzan bir.
Ya sevmiyorum ya. Ya şey.
Böyle uzun süre bir yerde sabit olarak oturamıyorsun değil mi?
Hayır, oturamam.
Ha, işte bak aynı ben.
Kesinlikle. Gecenin 12'sinde kalkıp cam silerim. Ve sizi izledikçe diyorum ki aynı ben. Aynı.
Tabii şu an anlattım, beni tarif et.
Ne kadar sinir bozucu bir durum.
<laughs> Hanımım şöyle bir diziye bakıp kaçacağım.
<laughs>
Olur mu öyle şey canım? Eşinizin yanına oturun, çocuklarınıza sarılın, biraz rahat edin.
Yok, çocuklara bile ders yaptırıyorum. Gel ben böyle bulaşık yıkıyorum. Söyle kızım, sen söyle, ben diyorum oraya yaz.
Eşin demiyor mu ben senin yüzünü ne zaman göreceğim diye?
Görüyor. Yani bütün işlerimi bitireceğim. Sabahtan kalkacağım. Yemeğimi, temizliğimi, her şeyimi yapacağım. Kahvaltıya en son oturacağım. Çocuklarım da öyle alıştılar. Yani bu şekilde evimiz çok düzenli bir evdir.
Ha sen işi bitirmeden kahvaltıya otur.
Hayır, kesinlikle.
Aa, evdekiler onun işini bekleyecek.
Aynı siz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
O yüzden geç kalıyorlardır.
Ha evet, biraz oyalanıyor. Ama akşam eşin işten geldi.
Çayını çorbasını veriyorum. O oturuyor, çocuklarla oyalanıyor. Ben gene mutfakta kendime bir iş buluyorum.
Kız adam o kadar boş bırakılır mı?
<laughs> Bırakılır bir şey olmaz.
Eminsin adamdan.
<laughs> Eminim biz sonuna kadar güveniyoruz. O bana, ben ona.
Peki.
Sonuna kadar saygımız, güvenimiz sonsuz.
O sana güversin zaten, sen evin içinde başını kovadan deterjandan kaldıramıyorsun.
Aynen öyle. <laughs> Uuu, toz almış başını gidiyor.
Evet. Salon dandini destan belli. Kız bu ne? Ha oyuncakmış.
Çok felaket.
Ne çirkin şey.
Çok tozlu.
Çok tozlu. Bayağı tozlu. Baksana modemin üstüne falan berbat.
Aşırı tozlu, aşırı tozlu. Çekmecelerin falan bir temizlenmesi gerekiyor.
Bir şey diyeceğim.
Koltukların silinmesi.
Orada kamera mı var?
Güvenlik kamerası görüntülerini buradan izliyorlarmış. Bu bölgede hırsızlık çok oluyormuş.
İş yapayım.
Evin neyini çalacaklar?
Kapılardan sineklik bile çalıyorlarmış.
Tövbe tövbe. Aa adama bak sanki orada çöpleyen var orada. Onun neyine güvenlik kamerası takmış.
Kadir, orası geliş yolu. Adam orada gördüklerini çalmaya gelmiyor. İçeriye girmek için oradan geçiyor.
İyi de burada ne var? Gözünü seveyim herif burada zaten tozun içine bir şey bulamaz ki.
Aynen. Tozun içinde.
Vay be adama bak.
Baksana, klima var, televizyon var, müzik seti var, elektrikli petek var.
He he bunu almaya gelecek galiba adam katelik. Vallahi ben bu eve girsem üzülür 50 lira şuraya koyarım.
Sen yaparsın.
Buraların falan boşaltılması gerekiyor.
Poşetlere doldururuz buralara.
Poşetleri doldur, ben burayı güzel bir temizlerim.
Ama senden ricam bak bir yere takılıp aman şurası çıkmadı içim rahat etmedi diye 10 dakika 20 dakikadan fazla oyalanırsan iş biter.
Floresan var. Yok, yapabildiğim kadar düzenli bir şekilde tozları alıp ortalığı toplayıp.
Ha. Peki. Tuvaletten tiksinir misin başkasının klozetinden?
Ben sabah ilk işim kalkar kalkmaz kendi evimde bile tuvaleti yıkamak olur. Banyoyu yıkamak olur.
Kendi tuvaletini yıkarsın. Zaten sürekli yıkıyorsundur.
Bilmiyorum burada ne yapacağım ama.
Ha, orası emaye tencere gibi parlaktır ama buradaki tuvaletler çok başka.
<laughs> Bu.
O taharet musluğu var ya, o taharet musluğu.
<laughs>
Onun kenarları böyle tortu.
Ay. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ha yaparsın.
Geldim.
Tamam. Çünkü böyle deyip tuvalete giremeyenler oluyor da ben dokunamam edemem.
Yok, hayır, öyle hiçbir şeyim yoktur.
Peki o zaman tuvalete.
Girerim, yaparım. Aynen.
Gel. Evet beklenen an banyo. İşte bak her sabah kalkıp yıkamışlar.
Abo. Allah'ım, kıl içinde. Hiç mi yıkamamış?
Düşünsene şu banyo senin, komşun geliyor, işte Ayşe diyor, acil diyor, evde diyor, tuvalet bozuldu diyor, tıkandı size girebilirim. Banyoya bir giriyor, senin banyon böyle.
Hayır, kesinlikle olamaz.
Düşünsene.
Yapmam. Ay.
Ya da 3 gün hastalanmışsın, yataktan kalkamadın, çoluk çocuk banyoyu bu hale getirdi.
Of, çok kötü. Ben yatsam bile zaten hasta olmak istemiyorum. Sırf evler batacak diye.
Sen var ya kolunda serumla girersin o banyoya.
Yok yani, evler batacak. Ellerim yandı.
Şunu düşünebiliyor musun?
Gördüm, çok iğrenç. Ellerim kimyasal yanıyor. O halimde bile bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Çocuklara söylüyordum. Sardılar ellerimi deterjan çok kullanmaktan.
Merdivenci Nazife'nin ellerine dönmüş ellerin.
Ama ellerim gece gündüz suyun içinde.
Kaç yaşındasın?
32.
Bir dakika bakabilir miyim ellerinize? Yanlış anlamayın ama firavun eli gibi elleriniz.
<laughs>
Çok felaket. <laughs>
Dördüncü Ramses.
Çok felaket.
Kız. Vallahi mısır mumyalarına dönmüş parmakları.
Ya kimyasal yanı.
Bir şey diyeceğim. Az uzat bak.
Çok deterjan kullanmaktan ve sarardı.
Olmaz ki ama böyle.
Aa.
Felaket. Temizlik hastasıyım.
Eşin bir şey demiyor mu kız Ayşe elleri ne hale geldi?
Ya söylüyor, diyor ki ya benim evime diyor gelip de kınayacak olan gelmesin diyor. Bırak diyor, sal bizi diyor ama yok yani ben sanki gelen diyecek ya Ayşe'nin şurasına baskın.
Ayşe resmen ruh ikizimsin yemin ediyorum sana.
Ya çok kötü.
Doğru söylüyorsunuz valla. Elleriniz gerçekten de sapsarı.
<laughs> Deterjanlardan.
Kadir, görüyor musun? Sen bir de temizlik yapıyorum diyorsun.
Bak.
Ay bu gene kattı beni ortaya ya Bir ara.
<laughs>
Senin parmakların bunların yanında Paris Hilton.
Benim parmaklarım kalır. Bak benimkilere de bak, benimkilere de araları artık görüyor musun? Aşındı aşındı.
Aynen seni. Ben şu an ev...
Ben her akşam 50 tane krem sürüyorum bu ellerime.
Siz 32 yaşındaydınız değil mi?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
26 yaşındayım.
İnşallah bu yaşta ellerin böyle olur.
Aa gitme.
Böyle olacak işte.
O ay, yanlış anlama da.
Hayır hayır. Benim annem aynı şekilde, şu an annemin elleri bu şekilde. 50 yaşında ve bana diyorlar ki geleceğin annen yapma.
Annen de mi temizlik hastası?
Aynı.
Bence annen senin psikolojini bozdu.
Babam da.
Hii, o evde büyüdüğün için böyle oldun değil mi?
Babam da öyle. Bizim pastanemiz vardır. Pastanemize müşteri gelir.
Oh babandan ne pasta alınır, adamın her yeri pırıl pırıl.
Ay yani müşteri gel diyoruz ya elleri çok temizdir ya elleri çok pistir. Paraya dokunmamak için. Yani illa bizi kaldırtırır ki ellerini yıkamasın. Krem sürer, o eline para elleyince o çaydanlığın kulbunu tutmaz. Gider gelir yani parayı artık böyle ya nasıl koyuyor?
O zaman siz çocukken de o evin içinde sürekli temizlik halindeydiniz.
Aynen sürekli biz anneden babadan.
Bunları sonra konuşuruz.
Tamam.
Çok iyi. Kaç kardeşsiniz siz?
3.
Kız erkek?
Üçümüz de kızız.
Siz de üç kız, senin de üç kızın var.
Benim de üç kızım. Yeğenim de kızı, kız kardeşimin de kızı.
O zaman siz Ayşe Fatma Hayriye'siniz.
Kübra.
Ha Ayşe niye Hayriye?
Hayri olmamış bilmiyorum. Kübra olmuş.
Ayşe Fatma Kübra.
Kübra. Üçüncüsü uymamış.
Kübra biraz uyumamış, takımı bozmuşlar.
Aynen.
Takım bozulmuş.
<laughs>
Nereden başlayacaksın?
İlk önce ben burayı kireç sökücü kremleyip, deterjanlayıp güzelce yumuşatmaya bırakıp mutfağa geçmek istiyorum.
Tamam, mutfaktan başlayacağız burayı deterjan. O zaman deterjanları alalım, bekle geliyoruz.
Evet mutfağa aynen. Burayı ben bir... Tamam.
Geç, geç, geç. Aa, kadın benden beter vallahi billahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.